Kızlar motosiklete düşer mi? Evet, çünkü gerçekten dikkat çeken varlıklar. Bu kızların da erkeklerin de çok dikkatini çekiyor. Ve birini etkilemek için dikkat çekebilmek bence önemli. Tabii bu şöyle değil. Oo, herkes bana bakıyor değil. Hiçbir şey yapmasam bile güzel bir motosikletim varsa, ki her motosiklet güzeldir. Girdiğim bir ortamda eğer standart sıkıcı araba kullanıcıları varsa 1-0 öndesin. Evet, çünkü bir kız hayatında hiç motosiklete binmediyse ve ona bir ilki yaşatacaksan kafasında pozitif konumlanırsın. Çünkü bu harika bir şey. Motosiklet sana çok şey öğretecek. Ve bunu tüm ikili ilişkilerine yansıtabilirsin. Sadece kızlar olarak düşünme. Bu sana harika bir özgüven katacak. Bunun üzerinde kendini daha iyi tanıyacaksın ve kendini daha iyi tanıtacaksın. Ne istediğini bilen bir insan olacaksın. Şimdi şurada ben motosikletle eğer şuradan mı gitsem, buradan mı gitsem, şöyle mi yapsam dersem kısa sürede kaza yaparım. Bayağı bir sebep varmış ya motosiklet almak için, evet. Hayır, çünkü motosikletinle karşılanırsın, karakterinle uğurlanırsın.
Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın sakın.